Merhabalar, neredesiniz? Ebru'nun bahçesindesiniz. Biliyorsunuz hobi bir bahçem var küçük. Şöyle göstereyim. Evet, kabaklarım burada. Domateslerim. Yeni ekmiş olduğum marullar da çıkmaya başlamışlar. Şimdi fasulye toplamaya geldim ben. Havaların sıcaklığından dolayı biraz yaprakları sararmaya başlamış. İlaç yapmıştık. Fakat gene çok sıcaktı bu hafta biliyorsunuz. Biraz sararmalar olmuş. Tekrar ilaçlama yapacağız. Empirme fasulyesi ekmiştik bu sefer. Gerçekten çok güzel oldu. Dolabıma da atmaya başladım. Topladığımı hemen dolabıma kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi tazecik kendiniz yetiştiriyorsunuz. Topluyorsunuz. Gerçekten çok güzel oluyor. Kendi yetiştirdiğinizi toplamak. Kurumaya başlamışlar bile. Gördüğünüz gibi. Bakın ilaçladığım halde bitlenmeler var gene. Top hemen yaprağı kopardı gördüğünüz gibi. Yazık. Bakın karıncalar nasıl sarıyor. Karıncalar bitlere gelirmiş zaten. Gördüğünüz gibi burada bitlenme olmuş. Yazık, fasulyeyi mahvetmişler gördüğünüz gibi. Gerçekten toplaması o kadar zevkli ki. Çıt çıt. Ucundan tutuyorsunuz. Kopuyor. Yazık. İnsan böyle emek harcıyorsunuz. Ama böyle sararmalar falan gerçekten çok üzücü oluyor. Gördüğünüz gibi yapraklar hastalık geliyor bitkilere. Sıcaklar da dokunuyor.
Bu kap ne işe yarıyor derseniz yarısını yerin altına sokuyoruz. İki taraftan delik deliyorum. Kapağını hafif açık bıraktığınız zaman, 5 litrelik kaplarda yaptım onu genelde. Hafif açık bıraktığınız zaman dımlama sistemi oluyor iki taraflı. Toprak yaş kalıyor. Gerçekten çok güzel bir yöntem. İki taraflı veya dört taraflı da yapabilirsiniz. Kapağı çok hafif bırakmanız. Sımsıkı kapattığınız zaman su zaten duruyor, hiç akmıyor. Kabı dolduruyorsunuz ağzına kadar. Aşağısında kalan kalıyor zaten delikten sonrası. Evet, ben hala toplamaya devam ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, yarın bol bol sulayacağım bahçemi inşallah. Çok büyük bir hortum aldık. Sulama yapacağım. Fasulyelerimi topladım. Maşallah. Bereketli olur inşallah. Şimdi salatalarıma geçiyorum. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Neredesiniz? Ebrunun mutfağındasınız. Bugün sizlerle beraber ne yaptım? Dün bahçemden toplamış olduğum fasulyelerimi güzelce yıkadım. Kırdım onları, gördüğünüz gibi temizledim. Ve şimdi zeytinyağda, çok az bir zeytinyağda bunları kavuracağım. Biraz rengini değiştirdikten sonra poşetime koyacağım ve buzluğuma atacağım. Kışlık fasulyem hazır olmuş olacak. Kısaca son videoma gelen arkadaşlarımdan bahsetmek istiyorum sizlere. Miyase'nin Örgü Dünyası, İlhan Açar, Papatya Mutfağım, Fikir Sepeti Örgü, Bir Tutam Lezzet, Hayat Sevdikçe Güzel, Günlük Pratik Yemekler Vlog, Bir Annenin Mutfağı, Mihriman Sultan'ın Harikalar Diyarı, Emine'nin Dünyası, Rabbim Affet, Ebrar Betül Tube, Elif'le Her Şey, Şahin Takımı, Anamızın Mutfağı, Toplu İğne, Mevlüde'nin Dünyası, Zeliş ve Oğulları, Abdullah Samet Başoğlu, Gözde'nin Çat Kapı Dünyası, Yemek Tarifleri TV, Tadım Mutfağı, Hayırlı Olsun Doğadan, Zülbiye'nin Hobileri, Gelin Kaynana Mutfağı, Rusya'da Hayat, Kombin Aşkı Yedek, Başoğlu Ramazan, Atabeyli Günler, Zeliş ve Oğulları, İlhan Açar. Bu arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, tencerenin dibine az bir yağ, zeytinyağı ekledim. Ve şimdi yıkamış olduğum fasulyelerimi yarısından ben yemek yapacağım. Taze taze bahçemden topladım biliyorsunuz. Şimdi bu kadarını da Bu kadar yeterli. Taze taze dün topladım biliyorsunuz bahçemin ilk hasılatı. Birazını da bugün için yemek yapacağım. Ayırdım. Bunları da dolabıma atıyorum. Güzelce yağla karıştıralım. Zeytinyağı koydum biliyorsunuz az bir şey. Taze fasulyeyi bu şekilde yağla kavurup rengi sararana kadar kavuruyorsunuz dibine sarmadan ve buzdolabı poşetine koyup buzluğunuza atıyorsunuz. Çiğ olarak da koyabiliyorsunuz. Yıkıyorsunuz, temizliyorsunuz. Kavurmadan, yağlamadan da atabiliyorsunuz. Ben böyle seviyorum. Tam pişirmeden yağla biraz kavuruyoruz. Rengini biraz sarartmış oluyor. Dibine sarmasına müsaade etmiyoruz. Sürekli karıştırıyoruz. Bu şekilde dolabımıza, buzluğumuza atıyoruz fasulyelerimizi. Evet, gördüğünüz gibi rengi değişmeye başladı. İnsanın bahçesinden toplaması kadar güzel bir şey yok gerçekten. Kapınızın önünde sizin de ufacık bir toprak bile olsa bir şeyler ekin mutlaka. Nane olabilir, maydanoz olabilir. Bir tane domates fidesi bile ekseniz size domates verecektir. Yani şu bir tane fasulyenin bir tanesi bile, tane fasulye bile size bir dal veriyor. Fakat o daldan kaç tane fasulye topluyorsunuz? Bir yemeklik fasulye çıkarabiliyorsunuz. Evet, ben bunu biraz ağzını kapatacağım ve sararmasını bekleyeceğim. Evet, bu kadar kavurmak yeterli. Kapatıyorum ve soğumasını bekliyorum. Sonra da poşetleyip buzluğuma atıyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın.
Merhabalar, neredesiniz? Ebrunun mutfağındasınız. Fasulyelerimi bahçemden topladım ve kavurmaya başladım. Gördüğünüz gibi güzelce yıkadım onları. Böyle kırdım, temizledim. Ondan sonra arasına böyle kavuruyorum. Arasına domates böyle küp küp doğradım. Bölüm bölüm kavuruyorum. Tepsime koyuyorum. Soğumasını bekliyorum ve sonra poşetime koyup dolabıma kaldıracağım. Alın size kışlık fasulyeniz hazır. Evet, böyle gördüğünüz gibi rengi yemyeşil oluyor, kavruluyor güzelce. Bunları poşetlerime dolduracağım. Evet, fasulyemi koydum. Rengi değişene kadar kavuruyorum. Domates isteğe bağlı, isterseniz koymayabilirsiniz. O da güzel bir lezzet katıyor tabii ki. Gördüğünüz gibi fasulyelerimi poşetlerime koydum. Pipetle havalarını alabiliyorsunuz bu şekilde. Ben bunları şimdi üst üste koyacağım. Dolabımda pek yer kaplamayacak. Dondurucuma atacağım. Ne yaptık? Fasulyeleri yıkadım, temizledim. İkiye böldüm. Kavurduk güzelce. İsterseniz domates de koyabilirsiniz, isterseniz koymayabilirsiniz. İsteğe bağlı. Ben sade kavurdum. İsterseniz zeytinyağıyla da kavuranlar var. Geçenkini öyle kavurup koymuştum dolabıma. Biliyorsunuz bahçemden topladım. Empirme fasulyesi bu. Hiçbir şekilde kılçığı yoktur. Çok güzel tazecik topladım dün bahçemden. Ve şimdi dolabıma koyuyorum.